Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden yeni muhteşem paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. Sevilen çiftimizin sosyal medya Instagram paylaşımından bugünkü birbirinden güzel paylaşımları getirdim. Mert Ramazan Demir ve Afraa Saraçoğlu'ndan renkli ve eğlenceli paylaşımları Yalı Çapkını setinden de getirmeye devam ediyorum. Birbirinden yeni kamera arkası görüntüleri ve paylaşımları gelmeye devam ediyor. Çiftimizin yeni paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için anında paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinin birbirinden yeni görüntülerini, muhteşem karelerini kanalımda izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşmayı da unutmayın. Sizler için yeni haber ve bilgileri iletmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.